Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Terörist vekilden İsveç hükümetine yeni tehdit. Değerli izleyenler, İsveç'te terör örgütü YPG PKK destekçisi bağımsız vekil Amine Kakabaveh, kendisinin Türkiye karşıtı taleplerinin karşılanmaması durumunda aleyhte oy kullanacağını söyledi. İsveç resmi haber ajansı TT'ye açıklama yapan İsveç Parlamentosu'nun terör örgütü YPG PKK destekçisi vekili Amine Kakabaveh, talepleri karşılanmadığı sürece hükümetin ek bütçe görüşmelerine destek vermeyeceğini söyledi. NATO'ya üyelik başvurusuyla ilgili İsveç'in Türkiye ile yürüttüğü müzakerelere atıfta bulunan Kakabaveh, hükümetin kendisine Türkiye'ye silah ihracatı yapmayacağı sözünü vermesini isteyerek yeni bir tehditte bulundu. Kakabaveh, hükümet ve muhalefet partilerin ayrı ayrı önerdiği ek bütçe tasarılarına destek vermeyerek meclisi işlemez hale getirdi. Her iki tasarının da kabul edilmemesi üzerine İsveç hükümetinin hazırlayacağı yeni tasarı için Cuma günü tekrar mecliste oylama yapılacak. Her iki tasarının da kabul edilmemesi üzerine İsveç hükümetinin hazırlayacağı yeni tasarı için tekrar mecliste oylama yapılacak. Bütçenin onay alması için 175 oya ihtiyaç var. Hükümet ve bütçeyi destekleyen partilerin toplam oyu 174'te kalıyor. Kakabaveh'in oyu bu noktada kritik önem kazanırken, bağımsız milletvekili bu durumu hükümete şantaj yapmak için kullanıyor. İsveç Meclisi'nde sağ partiler, çetelerin son yıllarda artan silahlı çatışmalarının önlenememesi nedeniyle Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johansson hakkında gensoru önergesi vermişti. Johansson, oturumda sondakika Kakabaveh'in oyuyla görevinde kalmayı başarabilmişti. Kakabaveh, oylamadan önce 5 günlük sürede 3 kez fikir değiştirmiş, en son hükümete destek vermeyeceğini açıklamıştı. İsveç basını da Kakabaveh'in YPG-PKK'nın SDG adını kullanan elebaşlarından İlham Ahmet'in sondakika emriyle kararını değiştirerek Johansson'un yanında yer aldığını iddia etti. Johansson'un görevde kalmasının ardından Kakabaveh, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Sosyal Demokrat Partisi'nden terör örgütü PKK'nın Suriye'deki kolu olarak bilinen YPG-YPJ'ye destek ve yardım gönderilmesi konusunda bazı garantiler aldığını söylemişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.